Oldum olası kıyamet sonrası bir evrende geçen kurgusal işlere bayılırım. Artık bunun sebebi şehirdeki yavan yaşamımın öngörülebilirliğinin bana verdiği bıkkınlık mıdır? Yoksa binlerce yıl boyunca vahşi doğa tarafından terbiye edilen içgüdülerimin vahşete duyduğu bir tür özlem mi? Açıkçası orasını tam olarak bilmiyorum. Bildiğim tek şey, aşina olduğum dünyanın yıkılışının ardından doğan o kaosta geçen düşlerimin uyumsuz zihnime garip bir huzur verdiğiydi. İşte bu hissi daha canlı bir şekilde tadabilme umuduyla özellikle on iki on üç yaşlarımdan itibaren bahsettiğim temaları işleyen filmleri aramaya koyuldum. Karşıma ilk olarak Ölümcül Deney serisi çıktı. Büyük bir keyifle izledim geçtim onu. Sonrasında kesinlikle sıralı olmayan bir şekilde yirmi sekiz gün sonra Ölülerin Şafağı, Dünya Savaşı Z, Ben Efsaneyim gibi popüler eserleri aradan çıkardım. Şimdi adını veremeyeceğim onlarca filmi de tükettikten sonra bir boşluğa düşmüştüm. İzleyecek hiçbir şey bulamıyordum. Daha da kötüsü kıyamet sonrası dünyalara kafayı takmıştım. Dolayısıyla ya böyle bir film izleyecektim ya da o ekrana bir daha bakmayacaktım. Ergenlik işte. Böyle enteresan olayları yaşamam gayet doğaldı. Belki de böyle düşünerek avutmaya çalışıyorum kendimi. Kim bilir? İşte tam da bu zamanlarda karşıma geçtiğimiz son on yıla damgasını vuran iki tane yapım çıkmıştı. The Walking Dead ile The Last of Us. E M C'nin patronlarının dizinin harika gittiği bir dönemde şunu dediğini yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Elimizde The Walking Dead gibi büyük bir marka, onun evreninde geçecek her altı sorgusuz sualsiz tüketecek milyonlarca izleyici, e bizde de bolca para var. O zaman hadi gelin onun etinden sütünden yararlanalım. Eğer olur da daha fazla para kazanmak uğruna içine edersek bu dizinin, insanlara şunu söyleriz. Biz onun potansiyelinin yok olmasını istemedik. Ya da şunu. Biz onu gerçek değerine kavuşturmaya çalıştık. Bu konuya başka bir yazıda daha detaylı gireceğim. Hadi yine iyisin E M C. Birkaç gün daha mışıl mışıl uyuyabileceksin yatağında. The Last of Us'a gelecek olursak. Onunla tam da çıktığı yıl olan iki bin on üçte tanışmıştım. O günlerde YouTube'da rastgele dolaşırken karşıma çıkmıştı onun oynanış videoları. Ben de öylesine tıklamıştım bir tanesine. Birkaç dakikalığına oyalanmak için açmıştım. Biraz zombi gördükten sonra kapatırım herhalde diye düşünmüştüm. Nereden bilebilirdim bu oyunun o zamanlarda izlediğim çoğu filmden daha sürükleyici olabileceğini?
Daha da garibi, konuşulan hiçbir şey anlamıyordum. Türkçe altyazı da yoktu zaten. Buna rağmen sadece onu izlemek bile beni benden almaya yetmişti. Tamam, kabul. Aradan neredeyse on yıl geçtiğinden sıkıcı gerçeğin içine bolca romantik düşler giriyor olabilir. Dahası onu düpedüz çarptırıyor olabilirim. Emin olmak için bu yazıya başlamadan önce oyunun farklı bölümlerine gidip izledim. Hayır, haksız değildim. İnanın bana, yaptığım tek şey oyuna hakkını teslim etmek. The Last of Us gerçekten şahaneydi. Atmosferi, sinematikleri, hikayesi. Her şey özenle yaratılmıştı. Eminim ki yaratıcılarının aklından şu geçiyordu. Biz böyle bir işe kalkışıyorsak kendimizden öncekilerin düştüğü hataya düşmemeliyiz. Hele oyunumuzu üçüncü sınıf bir Hollywood filmine dönüşmesine asla izin vermemeliyiz. Çıkış noktası bu tarz düşünceler olan bir sürecin sonunda ortaya The Last of Us gibi bir başyapıt çıkarması kaçınılmazdır. Umarım oyun sektöründe onun gibi yapıtların sayısı her geçen gün artar. Her ne kadar gidişat bunun aksini gösterse de. Şimdi The Last of Us'ın dizisine geçelim. Aslında H B O'nun elindeki markayı çok başarılı bir diziye dönüştürmesi için yapması gereken şeyler gayet basit. Mevcut hikayenin içine edecek değişikliklerden uzak durmalı ilk olarak. Bu bir uyarlama olduğundan araya bir takım eklemelerin ya da çıkarmaların yapılması kaçınılmazdır. The Last of Us ne kadar etkileyici bir öykü anlatıyor olsa da o sonuç olarak bir oyundu. Bu da onun yapımcılarını pek çok açıdan kısıtlıyordu. Mesela Naughty Dog'un oyunu yapan stüdyo kendileri, patronları olan Sony'ye karşı bir sürü yükümlülüğü vardı. Örneğin oyunun belli bir dönemde yayınlanması gerekiyordu. Bu da sıkışık bir takvim içinde yapılması gereken yüzlerce iş demek oluyordu. Sonra her geçen gün büyüyen bir kaosla dans eden yaratıcıların bir süre sonra senaryodaki bazı önemli detayları oyunun selameti için feda etmek zorunda kalmaları kaçınılmazdır. Diyelim ki anlatılan öykü için oldukça önemli olan bir detay var senaryoda. Ancak oyunun mekanikleri düzgün bir şekilde bunun üstesinden gelemiyor. Bu noktada yapımcılar bir yol ayrımına geliyorlar. Ya bazı mekanikleri baştan tasarlayacaklar ya da bahsettiğim bölümü silecekler. Böyle bir ikilemde kaldıkları zaman çoğunlukla ikincisini seçer yaratıcılar. Çünkü günün sonunda bu bir oyundu. Bir dizi değil. Bir film hiç değil. İşte artık elinizde iki bin on üçte bunlara benzer sebeplerden dolayı hayata geçiremediğiniz fikirleri var etmek için müthiş bir fırsat var. H B O'nun suyuna gidip üstesinden gelin bu işin. İkincisi, dizinin sağına soluna saçma sapan politik mesajların eklenmemesi gerekiyor. Çağımızın bu virüsü maalesef The Last of Us'a da bulaşacaktır.
Bu dokunuşlar ufak tefek olursa büyük bir sıkıntı yaratmazlar. Öte yandan kıyamet sonrası bir evrende geçen olayları günümüzün anlamsız duyarlılıklarını izleyiciye dayatmak için baştan aşağı değiştirirseniz işte o zaman kendi ayağınıza sıkarsınız. Neden mi? Çünkü iyi bir kurgunun kendine ait bir gerçekliği vardır. Onu hiçe sayamazsınız. Mesela bildiğimiz uygar dünyayı yıktıysanız bu kurguda, onunla var olan düşünceleri, yasaları ve ahlak kurallarını da yıkmanız şarttır. Örneğin şu anda kadınla erkeğin eşit haklara sahip olması gerekiyorken yıkılmış bir dünyada bu durum varlığını sürdüremez. Burası kas gücünün senin konumunu belirlediği, uyguladığın gaddarlık kadar değer gördüğün, çoğu kişinin hayatta kalmak uğruna eski dünyada ahlaksızlık olarak sayılacak pek çok şeyi gözünü kırpmadan yapabileceği yeni bir dünyadır. Burası vahşi doğadır. Kimse kendini kandırmasın boşuna. Erkeklerin bu yeni düzene çok daha rahat uyum sağlayacağı apaçık bir gerçektir. Kadınların çoğu da doğal olarak bir erkeğin korumasına muhtaç kalacaklardır tabii. Hal böyleyken siz kalkıp böyle bir evrende kadınlar hakkında yaratılmış bir takım mitleri sürdürmeye çalışırsanız ya da azınlık haklarıyla alakalı propaganda yaparsanız bu sadece absürt olur. Bir de kalkıp cinsel yönelimlere sahip insanları diğerlerinden daha üstünmüş gibi lanse ederseniz ben buna sadece gülüp geçerim. Azımsanmayacak sayıda kişinin de benimle aynı tepkiyi vereceğini öngörmek için de kahin olmaya gerek yok. Son olarak daha fazla para kazanmak için on bölümde bitecek öyküyü sündüre sündüre yirmi bölüme çıkarmayın. Bunu yaparsanız dizi tarihine adını altın olmasa da gümüş harflerle yazdıracak bir yapımı ortalamalar cennetindeki bir meleğe dönüştürürsünüz. Birkaç mankafanın gazına gelip bu işi elinize yüzünüze bulaştırmayın. Toparlayalım. The Last of Us son on yılda yayınlanan onlarca beş para etmez yapımın sayesinde ayağa düşen kıyamet sonrası kurguları tekrardan hak ettiği değere kavuşturacak bir dizi olabilir. Sevgili H B O, bunun için şunları yapman yeterli. bir. Karakterleri masallardaki gibi mutlak iyi ya da kötü olarak yansıtma. iki. Anlatmak istediğin öyküyü etraflıca işleyerek derinleştir. üç. Pireyi satayım derken yorganı küle çevirme. Anladın sen bunu.